Kentimiz konumu gereği küresel iklim değişikliklerinden en çok etkilenen iller arasında bulunduğu coğrafi konum nedeniyle meteorolojik afetlere maruz kalmaktadır ve bu meteorolojik afetlerin de gün geçtikçe daha da artacağını, bununla da kentimizin büyük ölçüde etkileneceğini düşünüyoruz. Kent ikliminde değişikliğin önlenmesi için bilimsel ve teknik planlar hazırlanması, iklim temelli farkındalık çalışmalarının arttırılması, Mersin'in iklim geleceği açısından önem arz etmektedir. Tüm bu gelişmeler ışığında Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak Ulusal İklim Eylem Planı'na uygun Mersin İli İklim Eylem Planı hazırlanması kapsamında çalışmalar başlatılmıştır. Katkılarınıza hazırlanacak olan envanter çalışması ile ilimize ait sera gazı emisyon miktarını saptanarak kentimizin iklim değişikliklerine olan etki düzeyi belirlenecektir.
Arkadaşlar, Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak ilimizin iklim değişikliğine karşı hem kapasitesini arttırmak hem farkındalığını ortaya çıkarmak ve iklim değişikliği ile ilgili yapabileceğimiz düzenlemeleri planlamak için bir çalışmalar başlattık. Daha önceki dönemlerde projeler yapmıştık. O zamanlarda sizleri davet etmiştik, katılım sağlamıştınız. Bunu daha da büyütmeyi, daha da geniş kapasitede arttırmayı hedefledik. Ve ilimizin sera gazı envanterini oluşturmak istedik. Bunun için bir ön çalışmalar yaptık. Bu çalışmalarda gördük ki bizim ilimizde sera gazı salınımına katkı sağlayan oldukça fazla yapı var. Bu konuda ne yapabiliriz diye düşündük ve bir çalışma başlattık. Sera gazı envanteri ile ilgili önümüzdeki günlerde hepinizin kapısını çalmayı düşünüyoruz. Bugün bize burada sunacağınız değerli fikirlerinizle bir yol haritası oluşturmayı planlıyoruz. O yüzden bugünkü toplantıda interaktif bir toplantı olmasını, sizlerden aktif katılım vermenizi bekliyoruz. Çünkü sizden alacağımız verilere göre biz yönümüzü belirleyeceğiz. İlimizde iklim değişikliğine neden olan etmenleri buradan alacağımız verilerle belirleyeceğiz.
Küresel iklim değişikliği diyoruz ama son zamanlarda artık dikkatinizi çekmiştir, iklim krizine dönmüş durumda. Dünyanın pek çok farklı yerinde pek çok farklı etkiler hissediliyor. Dediğim gibi bazı yerlerde kuraklıklar daha fazla artarken bazı yerlerde sellerin daha fazla arttığını görüyoruz. Eskiden küresel ısınma derdik. Şimdi sadece ısınmadığını, bazı yerlerde soğuduğunu, dolayısıyla aslında dengelerin değiştiğini görüyoruz. Ali Rıza Bey çok güzel zaten ifade etti. Bülent Bey aynı şekilde, ben konuşmalarınız için size teşekkür ediyorum bugün geldiğiniz için öncelikle.
Etkileri şu anda zaten hissetmeye başladık. Dolayısıyla hareket zamanı, harekete geçme zamanı şu anda. Birazcık o yüzden de hani dediğim gibi bir pandeminin içinde olmamıza rağmen Mersin Belediyesi bu çalışmaları çok büyük özenle ve dikkatle yapmaya başladı zaten. Çünkü gecikecek aslında vaktimiz kalmadığını yavaş yavaş hissetmeye başladık. Eyleme geçmemiz gerekiyor. Özellikle Mersin'in içinde bulunduğu Akdeniz Havzası'nda ne tür etkiler bekleniyor? Özellikle Avrupa ortalamasının üzerinde sıcaklık artışı, azalan yıllık yağış miktarı, yıllık nehir debisi, biyoçeşitlilik kaybı tehlikesi, artan orman yangınıyla ilgili riskler, çölleşme tehlikesi, azalan tarımsal üretim, tarım amaçlı su talebinde bir artış, sıcak hava dalgasından kaynaklı ölümlerde artış. Bu sıcak hava dalgaları özellikle çok önemli. Şehirlerde çok betonlaştık artık. Betonların içinde yaşarken bunu daha da fazla hissediyoruz. Dışarıdaki hava sıcaklığı aslında çok yüksek olmasa da hissedilen çok fazla ve özellikle kronik hastalığı olanlar, yaşlılarda bu etkilerin gerçekten hissedildiğini görüyoruz. Bazı Avrupa Birliği'nde, bazı şehirlerde gerçekten ölüm oranlarına baktığımızda bu konuyla ilgili çalışmalar yapılması gerektiği görülüyor.
Biz bu çalışma kapsamında özellikle iklim değişikliği alanında hani bilimsel çalışmaları da yürüten ve iklim değişikliği ile ilgili en kabul gören hani oluşum olan aslında IPCC dediğimiz Milletler Arası İklim Değişikliği Paneli dediğimiz Intergovernmental Panel on Climate Change dediğimiz oluşumun dokümanlarını takip ediyoruz öncelikle.